Arkadaşlar bugün arkadaşlar ne yapacağız? Bugün arkadaşlar Amber'i maxlayacağız. Videoda maxlamak istedim. Ee, hemen kırk karakter. Ee, yeni güncellemeler geldi arkadaşlar, söyleyeyim. Ee, Brawler'lara geldiğimizde şu an Amber'i gördünüz az önce. Şimdi dükkanda Amber'in bir tane şeyi var. Aksesuarı var. Ondan sonra gitmişler bak. Brawl Over Rosa var. Bunu almayacağız. Bunu diğer videoda beş bin e, şey alınca alacağım arkadaşlar. Onu da videoda alacağız. Ee, ilk önce şuradan Amber'im direkt şu an yüz elli güç falan kaldı. Yani yetmiş bir tane vardı. Buradan.
I am a creature of the night.
Aha. Bitecek mi? Vallahi mı? Bak. Aa, bitti.
I bring you the gift of darkness.
Bitti. Biraz şunu da alalım. Alamıyoruz. Tüh be. Şimdi reklamda izletmek istemem. Şimdi Amber'e paramız da yetmiyor.
This is so cool!
Bu sesi bu arada böyle değil. Koydun sesini koymuştum. yüz altmış kutu açtım. Bunların hepsini çıkarttım bence. Rekor değil çünkü. Gerçek olarak böyle olur tabii. Tabii ki öyle değil. Gerçek Brawl Stars'ta. Seçtim. Çok kötü ya. Bom ses. Tamam gelmişler. Oyunu yine bitiriyoruz. Şimdi buradan Facebook, YouTube, free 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 yazıyor. Şimdi bunları almayacağız. Tabii ki. Ben diğer hesaba geçeceğim. Diğer hesapta görüşürüz şimdi. Liderlik tabloları geldi. Liderlik tablolarında bir sürü şey var. Şimdi diğer hesabımıza geçelim. Hmm, bu hesabı adresini girmiştim. Yani adresini girmedim de. Ya o adresi orada var. Şimdi Cumali'si ne? Yani sen Cumali'siniz olur. Bir tane Cumali kullandım. Öyle hesap açtım işte. Bu gerçek bir arada. Benim dayım izlerse on dakikalık kayıt var.
No rest for the wicked.
Benim ben. Acaba kostümlerde ne var? Bu Over Rosa gelmiş mi? Altın sticker gelmiş mi? Ona bakalım. Sticker gelmemiş. Neyse.
Bu hesaba uzun zamandır girmiyorum bu arada. Bütün skinler bildiğiniz gibi gelmiyor. Şimdi full skinimiz geliyor. Yani. Şimdi full skinimizi alalım. Wizard Barley. Evet.
Tough as nails, hard as a rock.
Aa, ben birini mi çıkarmıştım? Aa. Neyse bakayım. Artık kayıtımı bu uygulamadan yapıyorum arkadaşlar. Kayıt edici e, yazarsınız bu uygulamayı bilmiyorum, çok iyi bir uygulama. Çünkü hep telefon arayarak şey video çekerek videolar yapıyordum ama artık öyle değil arkadaşlar. Reklam çıktı bildiğiniz gibi. Bu arada internetsiz çekebiliyor muyum bilmiyorum. Oturum açmadan bu arada. E, basıyorum. Olmuyor. Kaç şuradan dur. Çok fena başım ağrıyor ya. Heh. Geri döndüm. Arkadaşlar hani kayıt alıyoruz ya. Kasıyor. Yani telefon çünkü eski. Ya yeni bir telefon değil. Bak başım başım başım. Nasıl baş var bende? Ay. Eski telefon ne kötü ya. Dükkanda he şunu gösteriyor. Reklam izleyerek alsam mı mı? Gerek var mı? Ha, içinde amber çıkabilir bak diyor. Yani amberi alabilirsin bunu diyor. Diyorum belki ne aç amber çıkar belki diyor. Sanırım yani içinde amber yazıyor. Space offer amber diyor. Ha.
Lan ya gitti. Neyse. Neyse o zaman arkadaşlar on dakika video olursa bir sekiz dakikasını onu böyle yaparız. Oo, dört dakikasını TikTok videoları izleyerek yani.
Evet arkadaşlar, siz de böyle takipçi kazanmak istiyorsanız beni takip edip bu videoyu beğenip yorumlar kısmına kaç K istediğinizi yazın.
Onlara inanmayın. Onlara inanmayın. Çünkü hiç video atmadan öyle ilerliyor sadece. Onu başka bir tane şeyle yapmış. Bu arada arkadaşlar buna inanın, kesinlikle bunu yapın. Çünkü bu videoyu yaparsanız TikTok kullananlar size çok ee, bunu kullanırsanız çok şeyler oluyor arkadaşlar yani. Bir sürü takipçi kazanıyorsunuz. Ben bunun sayesinde bir sürü takipçi kazandım. Yani en az on iki on bir tane kazandım artık.
Tabağı kaldan bırak.